Hiç düşündünüz mü? Sizi hıçkırıklara boğan bir film sahnesi veya tüylerinizi diken diken eden o tiyatro anı. Oyuncunun yaşadığı duygunun gerçekliğinden bir an bile şüphe etmediniz, değil mi? Peki ama nasıl? Bu nasıl mümkün olabilir? İşte bu sanatın en büyük gizemlerinden biri. Ve şimdi bilim bu gizem perdesini aralamaya başlıyor.
İşte asıl soru bu, değil mi? Bir oyuncu motor dendiği anda nasıl olur da gerçek gözyaşları dökebilir veya içten bir kahkaha atabilir? İşte bu bölümde tam da bu sorunun peşine düşeceğiz ve bilimsel cevaplarını arayacağız.
Aslında bu soru hiç de yeni değil. Yüzyıllar öncesine, 18. yüzyıla gidelim. Düşünür Denis Diderot bu soruyu oyuncunun paradoksu diye ortaya atmış. Yani Diderot diyordu ki, bir oyuncu sahnede bir saniye önce kahkahalar atarken bir saniye sonra nasıl olur da gerçek bir yasa bürünebilir? Mümkün değil, inanmıyorum diyordu. İşte bu sözler yüzlerce yıl sürecek bir tartışmanın fitilini ateşledi.
Ve bu paradoks meselenin tam kalbine iniyor aslında. Ortada gerçek bir his mi var yoksa sadece muhteşem bir taklit mi? Yani olay tamamen duygu mu yoksa kusursuz bir teknik mi?
Peki, yüzyıllarca bu soruya nasıl bir cevap verildi biliyor musunuz? Her şey zihin ve bedenin birbirinden tamamen ayrı, bambaşka şeyler olduğu fikrine dayanıyordu.
Hani meşhur filozof Descartes var ya, işte onun fikri bu. Zihin sanki kokpitteki bir pilot, beden de onun kullandığı bir makine gibi. Pilot ne komut verirse makine onu yapıyor. Duygu mu? O sadece zihindeki bir düşünce. Beden de bu düşünceyi uygulayan bir alet. O kadar.
İşte bu düşüncenin sahneye yansıması da tam olarak böyleydi. O dönemde oyuncular için adeta bir duygu kataloğu, bir kullanma kılavuzu hazırlanmış. Sanki bir yemek tarifi gibi. Öfkelenmek için yapmanız gerekenler: 1. Sesini yükselt. 2. Kolunu salla. 3. Yumruğunu sık. Yani hissetmene gerek yok, sadece bu hareketleri yap, yeter diyorlardı.
Peki bugün ne biliyoruz? İşte her şeyin değiştiği nokta burası. Eskiden zihin bedene hükmeder deniyordu. Artık biliyoruz ki öyle bir şey yok. Zihin ve beden birbirinden ayrılmaz bir bütün. Sürekli konuşan, birbirini etkileyen tek bir sistem.
Bu yeni bakış açısı bizi duygu konusunda yapılmış en büyük bilimsel keşiflerden birine getiriyor. Ve bu keşif sadece oyunculuğu değil, insan olmaya dair bildiğimiz her şeyi kökünden sarsıyor diyebilirim.
Şöyle düşünün, beynimiz adeta önceden yüklenmiş bir duygusal işletim sistemiyle geliyor. Yani temel duygularımız bizim sonradan öğrendiğimiz şeyler değil. Hayır, onlar milyonlarca yıllık evrimle beynimize kazınmış donanımsal devreler. Bütün memelilerle paylaştığımız ortak mirasımız.
Bu devrimi yapan isimse nörobilimci Jaak Panksepp. Panksepp, bu işletim sisteminin 7 temel programdan yani devreden oluştuğunu buldu. İşte o sistemler: arayış, öfke, korku, arzu, bakım, panik, yas ve oyun. Bizim hissettiğimiz o karmaşık duygular var ya, işte hepsi bu 7 temel duygunun farklı karışımlarından ibaret. Gelin oyunculuk için en kilit olan birkaç tanesine daha yakından bakalım.
İlk ve belki de en önemlisi arayış sistemi. Bu beynimizin adeta kontak anahtarı gibi. Sizi sabah yataktan kaldıran o güç. Merak, umut, coşku hepsi bu sistemden geliyor. Hani çok istediğiniz bir yemeği yerken değil de onu beklerken ağzınızın sulanması var ya, işte o tam olarak arayış sistemi.
Sonra öfke sistemi var. Hani o eski tariflerde kolunu salla, yumruğunu sık diyorlardı ya, işte bu o tarifin biyolojik kaynağı. Bir şey yolunuza çıktığında, istediğinizi elde etmeniz engellendiğinde tık diye devreye giren ilkel bir sistem bu. Ve sadece bize özgü de değil, bütün memelilerde var.
Ve geldik en güçlü sistemlerden birine, panik bölü yas. Bizler sosyal hayvanlarız. Yalnız kalmak bizim için en büyük tehlikelerden biri. Sevdiğimiz birinden ayrıldığımızda hissettiğimiz o fiziksel acı var ya, işte o bu sistem yüzünden. Bu, beynimizin tehlikedesin, yalnız kaldın, hemen gruba dön diye bağırma şekli.
Ve son olarak oyun. Sakın bunu sadece çocukça bir şey sanmayın. Oyun hayati bir sistem. Tıpkı köpek yavrularının boğuşarak birbirlerinin sınırlarını öğrenmesi gibi biz de oyunla sosyal kuralları öğreniriz, bağ kurarız. O içten neşeli bir kahkaha var ya, işte o bu sistemin en saf ifadesi.
Tamam, güzel de bu 7 sistemin oyunculukla ne alakası var diyeceksiniz. İşte şimdi bütün parçalar birleşiyor. Bir performansın neden o kadar gerçek, o kadar canlı hissettirdiğini tam da bu sistemler sayesinde anlıyoruz.
Bunu açıklayan teoriye dinamik sistemler teorisi deniyor. Kulağa karmaşık gelebilir ama mantığı çok basit. Diyor ki, duygu planlanıp uygulanan bir şey değildir. O, pek çok farklı parçanın, oyuncunun, metnin, seyircinin, hatta o anki havanın bile etkileşimiyle o anda ortaya çıkar. Yani performans, yaşayan, nefes alan bir organizma gibidir.
Şu benzetme durumu mükemmel anlatıyor aslında. Performans, önceden yazılmış bir senaryoyu ezberden okumak değildir. O, bir caz doğaçlaması gibidir. Evet, elinizde notalar yani metin var ama o notaları her gece farklı bir ruhla, farklı bir yorumla çalarsınız. O an ne çıkacağı belli olmaz.
Peki tüm bu bilimsel lafları toparlayıp tekrar sahneye, oyuncunun işine dönelim. Bu yeni anlayışla baktığımızda oyuncunun yaptığı işin tanımı tamamen değişiyor.
İşte en kilit nokta. İyi bir oyuncu duyguyu taklit etmez. O, kendi beynindeki o gerçek, biyolojik sistemlerin, hani o 7 sistemin devreye girmesi için doğru koşulları yaratır. Yani oyuncu bir taklitçi değil, kendi duygusal sisteminin usta bir pilotu. Ve o pilot o gerçek sistemleri çalıştırdığı an biz seyirciler de bunu iliklerimize kadar hissederiz. Çünkü aynı sistemler bizde de var. Peki bu koşulları nasıl yaratıyor? İşte size çok basit ama güçlü bir örnek. Sahnede duruş şekilleri. İki insan birbirine böyle dimdik, yüz yüze baktığında beynimiz anında iki sinyalden birini alır. Ya büyük bir kavga çıkacak ya da ortada çok yoğun bir yakınlık var. Ama bakın, pozisyonu değiştirip yan yana durduklarında ne oluyor? Beynimiz bu sefer de anında bunlar müttefik, bunlar aynı tarafta, ortak bir hedefleri var diye düşünür. Bakın, tek bir kelime bile edilmedi. Sadece duruşları değişti ve hikaye tamamen farklılaştı.
Ve son bir örnek. Güç. Bir karakter diğerinden sadece birkaç santim bile yüksekte duruyorsa biz otomatik olarak yüksekte duranın daha güçlü, daha baskın olduğunu düşünürüz. Bu bizim bilinçaltımıza işlenmiş bir kod. İşte oyuncular tam da bu gibi evrensel kodları kullanarak bizim beynimizde doğrudan konuşur.
Yani toparlarsak, oyunculuk sanatı rol yapmak, yalandan bir şeyler sergilemek değil. Hayır. Oyunculuk, hepimizin paylaştığı o temel, biyolojik insan olma gerçeğinin içinde ustaca gezinme sanatı. Ve bilim bu sanatın büyüsünü kesinlikle bozmuyor. Aksine neden bu kadar derinden etkilendiğimizi bize göstererek o büyüye olan saygımızı daha da arttırıyor.
Bu da aklımıza son bir soru getiriyor. Düşünsenize, bizi binlerce yıldır etkileyen hikayeler. Hepsi aynı temalar etrafında dönüyor, değil mi? Aşk, kayıp, intikam, macera. Neden? Belki de bu bir tesadüf değildir. Belki de en iyi hikayeler beynimizin en derinlerindeki o 7 temel sisteme, yani arayışa, paniğe, öfkeye, oyuna doğrudan dokunabildikleri için bu kadar evrensel ve bu kadar ölümsüzdür.